Yani Türkiye'de biliyorsunuz bazı şeyler hep abartılır ya. Bazı şeyler çok şey abartılır. Örnek mesela Sultanahmet'te bu sansür meselesi. Evet, bir sansür uygulaması var. Bununla ilgili Giorgio'nun bir makalesi var. Ondan sonra birkaç yayın falan var. Hakeza Fatma Demirel Hanım'ın, hakeza Fatma Gül Demirel Hanım'ın doktora tezi falan var. Baktığımızda mesela bu iddia var ama ben şunu yaptım, bunları aldım. Daha sonra bazı Osmanlıca gazeteleri, daha da önemlisi Kamus-u Türkiye, Şemsettin Sami'nin o meşhur sözlüğünü aldım. Taradım mesela. Bunlar gerçekten var mı? Yani Sultanahmet'in o en muktedir olduğu dönem baskıları bunlar. Şimdi baktığımızda Murat ismi geçiyor.
Bu
Burun mesela yasaktı deniyor. Burun ismi geçiyor.
burun, yıldız,
Yıldız ismi geçiyor. Mesela Girit bir ara yasaklandı diyorlar. Hayır.
Girit.
1897-98 Girit isyanları sırasında çarşaf çarşaf Girit katliamından bahsediyor. Müslümanların öldürüldüğünden bahsediyor. Yani o sansür meselesini bence Jön Türkler ve o Jön Türk matbuatının iddialarının etkisinde kalan tarihçiler abartıyorlar.
Yani şöyle, ifratla tefrit tabii. Yani o belki tabii ki sürgit devam eden bir politika olsa bile var tabii var.
Evet. Var var. Sansür var tabii ki.
Ama mesela hani yani uygulanması noktasında yıldız dedirtme, işte burun yazdırtmadı falan, bu biraz hani şey, bu tabii.
Uygulanması noktasında yok, var. Var. Kesinlikle. Ona ilgili karikatür de var hatta bir tane şey.
Yani şimdi üç tane karikatür var bu arada Batı basınında çıkan, tabii o özellikle savaş dönemine ilişkin, onları da biraz ekrana getirmek istedim ben.
Evet. Buyurun tabii ki.
İlginç tabii, yani bir yani Osmanlı Sultanı'nı nasıl acaba evet görüyorsunuz. Mesela nasıl bir karikatürize etmişler.
Evet, ben de böyle bakıyorum tabii, değil mi? Evet.
Bu Punch dergisi Londra'da yayınlanan 1896 zor dönemleri tabii evet.
Evet. Ya.
İkinci Meşrutiyet hemen öncesinde Osmanlı Devleti'ni bir şirket olarak görüyor ve Turkey Limited demişler.
Evet. Evet, evet.
Türkiye şirketi Turkey Limited ve aslında onu da paylaşmak üzere, yani yöneten, dışarıdan yönetenler malumunuz bir borçları tahakkuk eden, borçları alan bir düyûn-u umumiye kurulmuş.
Ya. Evet. Evet. Sonrası evet.
Evet.
81 sonra 96 bu.
Ona atıfta bulunan Rusya, Fransa ve İngiltere diyor.
Evet. Yani dolayısıyla Osmanlı Devleti üzerinde bu üç devletin bir tabiri caizse dediğiniz gibi iflas eden bir şirkete atanan şey gibi düşünün. Onu idare edecek olan kayyum mu diyorlar?
Evet.
Neyse, kayyum olarak düşünebilirsiniz bunu.
Evet.
Böyle bir şey. Sultanahmet de 1896 tam o Ermeni olaylarının olduğu dönem ama bu iktisadi boyutuyla alakalı bir şey.
Olduğu dönem.
O Rus Harbi'nin getirdiği işte borçlanma ve tazminatlarla birlikte Osmanlı iktisat sistemi çok zarar görmüştü. Dolayısıyla onun yansıması ama bundan Başka çok daha ağır karikatürler var Ahmet Bey.
Evet.
Belki örneklerde görebilirsiniz.
İkinci bir örneği getirelim hemen.
Onlar çok daha. Benim karikatürlerle Abdülhamit kitabı var yine kronikte. Orada çok örnekler var. Bu Fransız bir dergide çıkmış 1908 diye hatırlıyorum ben.
Evet.
Veya üstteki tam okunamıyor. 9 mu?
Bulgaristan, yani Bulgarlar kendi parçalarını koparıyorlar.
Evet.
Avusturya, Macaristan, Bosna Hersek'i alıyor.
Bosna, tam şey bu biliyor musunuz? Bu 1908 Jön Türk İhtilali'nden sonra meşrut yönetime Osmanlı yeniden geçince biliyorsunuz bu defakto durumdan istifade eden Avusturya, Bosna ve Hersek'i kendi topraklarına kattığını ilan ediyor. Bulgaristan da bağımsızlığını ilan ediyor. Evet. Burada da Abdülhamit bir şekilde kararlı olarak Türkiye'nin kalan topraklarını muhafaza etmek istiyor. Dolayısıyla bu meşhur bir karikatürdür bu Fransız.
Bir üçüncüsünü de getirelim ekrana. Bir tane daha olacak diye tahmin ediyorum.
Mesela bu Ermeni olaylarla ilgili karikatürler çok olumsuz, negatif.
Çok, evet. Ben aslında onları almakta çok içimde yani çok istemedim açık söyleyeyim.
Evet. Evet.
Yani onlar biliniyor ama hani artık iyice abartılmış.
Eyvallah.
Bir de hasta adam karikatürü var. 30 numara. Burada işte hasta yatağında ama böyle çok çirkin görüntü. Yani bir şey algı oluşturması açısından büyük mücadele vermiş belli ki.
Evet, evet. Şimdi sol taraftaki Avrupalı büyük devletler. Şu en sağdaki John Bull İngiltere'yi tasvir ediyor.
Evet.
Elinde şey var, bir şişe var. Şu ortadaki Rus çarını olsa gerek ki tip olarak da o dönemin karikatürlerine uyuyor. Ve sonuçta itibariyle altyazısını göremediğim için yorumlayamıyorum ama sonuçta Sultanahmet ve Osmanlı hasta adam olarak tasvir edilmiş.
Evet. Şimdi bütün bunlar çok var ama bir taraftan da sizin yine sosyal medyada paylaştığınız çok ilginç bir görüntü var.
Bunlar çok var dediğiniz gibi onlarca karikatür.
Nihal Atsız, yani 1 ve 2 numaralı fotoğrafları koyacağım.
Evet.
Nihal Atsız'ın Ocak dergisinde kaleme aldığı çok dikkat çekici Nihal Atsız'ı burada rahmetli hatırlayalım ve onun Ocak dergisi gelsin ekrana.
Ya. Evet, evet. Evet, bu çok önemli.
Abdülhamit Han Göksultan. Neden önemli?
Evet. Bu çok önemli. Şimdi şöyle, buradan biz Türkiye'deki Kızıl Sultan, Gök Sultan, Ulu Hakan.
Tamam, şimdi bir zaman kırılması oldu sanki ama.
Güzel böyle sıçramalar iyi oluyor. Bilim kurgu filmleri gibi böyle dinleyiciler sıkılmamış olur.
Tamam, peki öyle yapalım. Gidelim gelelim. Yani şimdi tabii Batı'nın yarattığı bir Sultan Abdülhamit resmi fotoğrafı var ve onu kullanan Jön Türkler ve daha sonra İttihat ve Terakki ve işte yani aslında bir Kızıl Sultan hikayesi var.
Evet, evet. Tabii.
Tam tersine yavaş yavaş onu değiştiren veya ona farklı bir şey, ona karşı bir şeyler söyleyen 1950'ler,
56 diye hatırlıyorum ben. Doğru, eğer hafızam beni yanıltmıyorsa.
1956 itibarıyla bir yepyeni bir bakış açısı.
Evet.
Ne diyor Atsız?
Şöyle ama onun bir öncesi var Ahmet Bey. Müsaade ederseniz oradan devam edelim.
Lütfen buyurun, buyurun ne olur.
Şimdi 23 sonrasında yeni bir Türkiye, yeni bir devlet kuruluyor. Türkiye Cumhuriyeti. Dolayısıyla yeni Cumhuriyeti kuran kadrolar şunu yapıyorlar 1923 sonrasında. Tabiri caizse Osmanlı Devleti mirasını reddedip taze yeni bir cumhuriyet kurduk propagandasına giriliyor. Ve oradaki amaç da şu: Osmanlı'nın köhnemiş bir devlet olduğu, miadını doldurduğu, toplumun ve diğer kesimlerin ihtiyacını karşılayamadığı için biz bunu kaldırıp yerine yeni taze bir cumhuriyet kuruyoruz. Dolayısıyla toplumsal anlamda yeni devletin meşruiyetini ispat etme adına Osmanlı karşıtı bir söylem geliştiriliyor. İlginç ayrıntı şu, bunu tabiri caizse ete kemiğe büründürürken, örneklendirirken Sultan Hamid üzerinden yapıyorlar. Diyor ki dönemin işte bu gazetecileri, yöneticileri vesaire, Cumhuriyeti kuran kadrolar diyorlar ki biz zaten Sultan Hamid döneminde genç subaydık, işte mülkiyede veya mektebi tıbbiyede öğrenciydik. Biz Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu o çöküntüyü yaşadık. Sultan Hamid bize zulmetti, işte bize sansür uyguladı, şunu bunu yaptı vesaire. Biz bunun en güzel örneğini yaşadık. İşte Kızıl Sultan dönemini yaşadık, Müstebit Hükümdar dönemini yaşadık. Biz bunu yaşadığımız için Cumhuriyeti ilan ediyoruz. Yeni nesiller bunu yaşamasın. Dolayısıyla orada Osmanlı mirası reddedilirken, ötekileştirirken Abdülhamit üzerinden, ilginçtir, Vahdettin üzerinden değil, Sultan Hamid üzerinden yapılıyor.
Evet.
Ve bu 1940'lı yılların ortalarına kadar devam ediyor.
Şimdi 1940'lı yıllarda bir Yıldız'da define arayışı var. Ve onu ekrana getirmek istiyorum.
Evet.
Tekrar ocağa döneceğim. 6 ve 7 numaralı görüntüler. Yıldız Bahçesi'nde define aramasına dün başlandı. Bu neden bu haberi özellikle getirdim? 6 ve 7 numarayı bir daha tekrar alalım. Bir de fotoğraf var. Yıldız Bahçesi'nde dün hafriyat yapılırken. Şimdi yani Abdülhamit Han zengindi.
Evet, evet.
Çok paraya düşkündü, müstebitti, refahını halkıyla paylaşmadı, ülkenin parçalanmasına sebep olan politikalar, baskıcı rejim nedeniyle işte Haliç'te donanma çürüdü, Girit elden gitti, bütün Balkanlar elden gitti, Arap coğrafyası. Bir de üstelik o zenginliği bir toprağın içine gömdü ve aramızdan öyle ayrıldı gitti.
Ya. Onun...
Yıldız'da bir hafriyat yapılıyor, 1940'lı yıllar bu. Yani az önce sözünü etmiş olduğunuz politikaların bir uzantısı olarak da yıldız, yani kötülüğün bir şeyi gibi, sembolü gibi.
Evet, evet. Tabii. Artı mesela ben 2 gün ve bir hafta önce paylaşmış olabilirim. 1950'li yıllarda Hürriyet gazetesinde bir Sultanahmet haberi var. Amerika'da bir tarih dergisinde Sultanahmet'le ilgili bir haber yapıyorlar.
Aa evet, hatırlıyorum.
Derginin iddiasına göre Sultanahmet'in bir haremi var. Hareminde 300 cariyesi var.
300 cariye var, evet.
Ve Sultanahmet'in kadına düşkün olduğu bilindiği için dönemin Osmanlı valileri her sene bölgedeki en güzel genç kızı seçip Sultanahmet'e gönderirler.
Seçip gönderiyorlar.
Ve 20 yaşına gelen cariye ihtiyarlamış kabul edilir. O bir şekilde yok edilir. Nasıl yok ediliyor? 1932 ve 33'te bir gazete haberi. Haliç'ten bir çuval iskelet çıkartılır. Bu çuvalın içindeki iskeletler 17 kişiye ait. Bunlar Sultanahmet döneminde yaşlandığı iddiasıyla Torbalara doldurulup, çuvallara doldurup denize atılan cariyenin iskelet diye bunu 1930'lu yıllarda yanılmıyorsam Akşam Gazetesi manşetten haber yapıyor. Dolayısıyla böyle akla ziyan, son derece abartılı iddialarla Sultanahmet ve dönemi bir şekilde değersizleştirildi o dönemde. İşte bu süreç devam ederken tabii bunun aynı zamanda arka planda şu var. Türkiye'de de o dönemde sonuçta itibariyle yeni bir merkez kuruldu. Devletin temsil ettiği bir resmi, kültürel ve siyasi anlamda merkez ve aynı zamanda o merkezin nimetlerinden istifade eden bir bürokratik siyasetçi grup oluştu. Ve bu arada da bu sistemin dışında kalan çevre diyebileceğimiz rahmetli Şerif Mardin'in merkez çevre teorisini ben bu kitapta kullanıyorum. Dolayısıyla orada şimdi sistemin dışında kalan kültürel anlamda ötekileştirilen, bürokrasiye alınmayıp bir şekilde dışarıda bırakılan bir çevre var. Dolayısıyla bu çevre belli bir süre sonra merkeze gelmek istiyor, iktidar olmak istiyor. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi bunu bir şekilde belli tecrübelerle birlikte 1946 Demokrat Parti 50'ye kadar engelliyor veya olmuyor. Ve nihayetinde Demokrat Parti kimliği üzerinden, kurumsal kimliği üzerinden çevre Demokrat Parti'yi bir truvatı olarak görüyor. Ve onun üzerinden merkeze yerleşip merkezi de kendi düşüncesine göre kültürel anlamda vesaire veya imkanlar anlamında kullanmak istiyor. İşte tam bu süreçte Ahmet Bey bitireyim cümlemi.
Yani
Tam bu süreçte 1940'lı yılların başından itibaren yavaş yavaş cılız haberler, Sultanahmet iyi bir hükümdardı aslında dedikleri gibi değil, okul açmıştır falan, bu İsmail Hami Danişment gibi, ondan sonra yani 1940'lı yıllarda bu yavaş yavaş başlıyor.
Ocak dergisine dönelim tekrar. Ocak dergisinde ne oluyor?
Ocak'ta şu oluyor, Nihal Atsız bu arada Türkçü olduğu için burada da bence şöyle bir şey var, arka plan var.
Tekrar dönebilirsek eğer.
Nihal Atsız biliyorsunuz 1940'lı yıllarda Türkçü olduğu için hükümet dönemi İsmet İnönü ve hükümet tarafından yargılanıyor.
Evet.
Tabiri caizse mağdur ediliyor, üniversiteden atılıyor, öğretmenlikten atılıyor ve Atsız tabiri caizse ciddi anlamda dışarıda kalıyor. Ben şahsen orada Atsız'ın da bu mağduriyetten dolayı bilinç altında yavaş yavaş mevcut yönetime karşı ve yönetici elitlere karşı Osmanlı hükümdarlarını ön plana çıkarttı. Önce Osmanlı hükümdarları diye daha erken dönemde bir makale yayınlıyor. Orada Abdülhamit'ten müsbet bahsediyor. Sonra bu makalesini 1956'da bu şekilde Gök Sultan diye yayınlıyor.
Burada ne diyor?
Burada çok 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 güzel Atsız biliyorsunuz aynı zamanda iyi bir tarihçi.
Çok ana hatlarıyla. Evet.
Benim gördüğüm Sultanahmet hakkında en radikal ve en müsbet makalelerden bir tanesi bu. O dönemdeki o Kızıl Sultan algısına karşı 5-6 madde sıralıyor.
180 derece dönüşüyor.
Ama abartı da var. Çünkü o da propaganda yapıyor bence orada. Abartı nedir? Toprak kaybetmedik mesela.
Ha.
Osmanlı dış borçlarını ödedi diyor mesela. Ama onun dışında eğitim gibi, ondan sonra Osmanlı Devleti'ni korumak için Avrupalı emperyal devletlere karşı denge siyaseti gibi. Mesela suçluları affederdi, kan akıtmayı sevmezdi.
İnsanları bırakın, niye bu adama Kızıl Sultan diyorsunuz? Suçları da affeden merhametli bir Osmanlı hükümdarı diye Atsız bir kurgu oluşturuyor.
Aslında şöyle.
Daha sonra hocam burası da önemli. Daha sonra Necip Fazıl 1965 yılında 1960'lı yıllarda Büyük Doğu'da böyle parça parça Abdülhamit yazıları var olumlu ama 65'te Necip Fazıl bence Atsız'ın Gök Sultanı'nı alıyor, onu Ulu Hakan'a çeviriyor. Gök ve Ulu aynı zaten malumunuz. Ve ondan sonra Ulu Hakan kavramı 1965'ten itibaren geçiş başlıyor.
Önce Kızıl Sultan'la Ulu Hakan arası evet, başlıyor.